Gündem maddesi var. Ek gündem maddesini oylamanızda
Yazın olduğu zaman yürüyüş yolu daraldı, büyük sıkıntılar oluşacak. Yani buradaki bisiklet yolu da, yani burada Altınordu'daki o merkez, Ordu'nun merkez ilçesiyle Ünye'deki yapılan aynı işte aynı kalite yok. Yani bunu şey yapmaya yok. Yani boyası yok, e, fonksiyonelleri yok, oturma grubunu gördük, aydınlatma grubuna bir şey demiyorum. Hatta bence o kadar lükse de gerek yok. Yani şu anda memleketimizin yani belli bir ekonomik darlıktan geçerken yani bence ona bile gerek yok ama neyse yapılmış bir hizmettir.
Kedi gözleri de var başkanım.
İnsanlara hizmet için yapılmıştır falandır. Ünyelere hizmet için ama burada bence bisiklet yoluyla alakalı e, Ordu Büyükşehir'in Ünye'ye yani Ünye'ye nasıl baktığının bir göstergesidir bu.
sizin taleplerinizi, Ünye'nin taleplerini muhakkak ki Sayın Bakanımızla, Büyükşehir Belediye Başkanımızla paylaşırım ama Büyükşehir Meclis Üyesi olarak siz de benim kadar sorumlusunuz.
Sayın, Sayın Başkanım.
Başkanım ben orada tek kalıyorum.
Gerekirse Sayın
Tekim ben, tekim.
Çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Sayın Belediye Başkanımız da benim kadar, siz de, çünkü kendisi çok nazik ve nezaketli bir insan.
Kesinlikle, kesinlikle.
Görüşme talebinizi reddeden biri olmayacağını ben yüzde yüz eminim, biliyorum.
Yeşilkent yoluyla alakalı ben teşekkür ederim. Yol başlanmış yani Büyükşehir'le alakalı. Kim emeğe geçiyorsa Allah razı olsun. Ama şöyle bir şey, siz o yol yapılırken e, demirle destekleneceğini söylemiştiniz. Öyle bilgi vermiştiniz. Şöyle elekli bir demir kullanıyormuş. Onun teknik adını bilmiyorum da. Sonra e, yolun e, betonun kalınlığı yükseltilmiş ama demirden imtina edilmiş.
Evet.
Bence yanlış yapılmış. Bilmiyorum, ben mühendis değilim ama onun bir gerekçesi vardır. Bir de başkanım.
Şimdi çesanlı döktüğünüzde on beş santim döküyorsunuz.
Evet.
Çesansız döktüğünüzde yirmi santim döküyorsunuz.
Yani kurtarıyor diyorsunuz.
Şu anda hızlı bir şekilde orada tabii oradaki beton kalınlığıyla o çesan demir ihtiyacını gidermiş oluyor.
Tamam.
Şu gördüğünüz yer kaldırım ve bu kaldırımda da arabanın lastiğinin tam oturduğu yer engelli geçişi. Şimdi bu Niksar Caddesi üzerinde e, maalesef e, yeni açılan e, manav esnafının yolun kaldırımın yarısını e, gasp etmesi. Diğer tarafta da alışveriş yapan müşterilerin durması nedeniyle artık böyle yolda bekleme, evet, üç dört gün önce de vatandaşın biriyle kırk bir plakalı bir araçla kavga edecek duruma geldik. Lütfen rica ediyorum, ben bunu Kaymakam Bey'e de ilettim. Giden kaymakamımıza ilettim, yeni kaymakamımıza ilettim. Böyle bir ortak bir konsensüs yapalım, bir çalışma yapalım. Bu kaldırımları bir temizleyelim. Gerçekten e, insanlar çok mağdur. Yani elinde bebek arabasıyla bekleyen anneler biliyorum.
Evet. Evet başkanım. Engelli kardeşlerimiz ve annelerimizin bu konuyla ilgili serzenişlerinde yüzde yüz haklı olduğunu kabul ediyorum. Dün e, bir basın e, kuruluşunun açılışında bir hocamız Dilin önemine değin. Dili ne kadar iyi kullanırsak, dili ne kadar samimi işler için ve pozitif işler için kullanırsak insanlar arasındaki hukuk çok daha iyi gelişir, hizmetler çok daha kolay yürür diye. Bir defa biz dille birlikte birbirimizi sevmeyi ve saymayı öğrenmeliyiz. Birine zarar verirken hakta kaldığımızın bilincinde olmalıyız. O esnaf kardeşimizin ben inanıyorum ki benim gibi inanan, Allah'ın rızasını güden biri olmasına rağmen böyle bir hakkın içerisine nasıl düştüğüne de hayretle ben de şahit oluyorum maalesef.
Başkanım, dükkanın içi boş adam.
Bu sadece şehir merkezinde değil arkadaşlar. Kırsalda olsun, şehir merkezinde olsun. Özellikle ortak kullanım alanlarına insanlarımız nasıl olur da hakta kalmak üzere böyle tecavüz ederek kendilerini Allah indinde sıkıntıya düşürecek ve kul hakkına sokacak bu vaziyete nasıl girerler bilemiyorum. Ama bunun öbür tarafında bütün her noktada bir kolluk kuvveti dünyanın hiçbir yerinde birinin asker gibi başına dikilmez arkadaşlar. Biraz da toplum olarak birbirimize karşı ben kesinlikle saygılı olmamız, hak ve hukuk noktasında da hakkımıza ve hukukumuza da rıza gösteren bir millet olmamız gerektiğini düşünüyorum.